Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arcların türevi, yani ters trigonometrik fonksiyonların türevi nasıl alınır, alınır onları e, inceleyeceğiz. E, sinüsle başlayalım. Arc sinüs ax bölü b olsun dedim. E, direkt x demedim ki genel olarak nasıl davranıyorlar daha rahat görelim. E, burada öncelikle biz bir üçgen çizelim ki e, arc sinüsümüzü elde edelim. Biraz daha yavaş çizeyim şöyle. Şimdi bu açımız y olsun. E, burası ax bölü b olsun. Burası bir olsun. Buradan sin y eşittir E, ax bölü b geldi. Peki burası ne olur? Buraya bakalım hemen. E, bunun karesi artı bunun karesi eşittir birin karesi olacağı için bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi olur. Çünkü Pisa biraz müziğin sesini kısmak istiyorum. Pisagor'u yazdığımızda ax bölü b'nin karesi artı e, şöyle A B C diyelim. A B'nin karesi artı B C'nin karesi şöyle eşittir A C'nin karesi. Bu eşitliği yazıyorum şu an. E, A B'nin karesi artı B C'nin karesi de bunun karesini alırsak kök kalkar. bir eksi A X bölü B'nin parantez karesi eşittir birin karesi. Şunlar birbirini götürür. bir eşittir bir gelir. Her neyse. Burayı silelim. Biraz karışık gözükmesin. Bu şekilde devam edelim. Ee, daha sonra e, ben neyi elde etmek istiyorum? Arcsin ax bölü b'yi elde etmek istediğim için e, burada arcsin yazıyorum. Arcsin bu içeri geldi. Ax bölü b sinüsün tersini alıyoruz. Eşittir y oldu. Ee, daha sonra ben bu denklemde her iki tarafın türevini almak istiyorum. Ee, oradan sonra ne gelecek? Kosinüs gelecek ve y, y, dy gelecek. Şimdi göreceğiniz. Şimdi sin y'nin türevine e, kosinüs y kosinüs y çarpı dy eşittir ax bölü b'nin türevi. A B burada e, x'in katsayısıdır. X e, gider. A B dx gelir. A bölü b dx gelir. Daha sonra e, cos y gördüğüm yere ben kosinüs y'yi yazacağım. Şimdi sin y bu. Bir de buraya cos y yazalım. Kosinüs y'miz ne? E, y açısı burada. Komşu bölü hipotenüs, y, hipotenüs yani kök içinde Ben niye güzel kök yapamıyorum? Her neyse. Kök içinde bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi. Şimdi cos y gördüğüm yere bunu yazıyorum. Kök içinde bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi çarpı d, y gördüğüm yere ise sin y yazıyorum. Pardon, arcsin ax bölü b yazıyorum. Bunu biraz daha açalım. Arcsin ax bölü b yazıyorum. Eşittir. Eşitliğimizin öbür tarafında a bölü b dx var. A bölü b dx. Daha sonra dx'i farklı renge geçeyim. Şöyle dx'i karşıya göndereceğim bölü olarak. E, ve bunu şu ifadeyle başa yazacağım. Şimdi yazıyorum. D bölü dx arcsin ax bölü b. Şimdi e, bakalım nereleri yazdık. Şunun rengini mavi, mavimsi bir şey yapayım. Şimdi şunu yazdık. Bunu yazdık. Bunu yazdık. E, karşı tarafta ne kaldı? A bölü B kaldı. Ve bunu da e, şunu da şu ifadeyi de karşıya bölü olarak gönderiyorum. Çarpı bir bölü kök içinde bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi. Bu ne demek? Şurası. Arcsin ax bölü b'nin türevi demek. D bölü dx başta. Buraya e, tekrar aynısını yazalım. D bölü dx arcsin ax bölü b eşittir. E, aslında bunu düzenlemeye gerek var mı? Düzenleyelim. E, bu cevap aslında yine de biz düzenleyelim. A B çarpı bir bölü kökün payda şey payda eşitliyorum kökte. Şöyle yazayım. E, bunu açtığımızda şurada bir var. Buraya b kare veriyorum. B kare eksi a kare x kare bölü b kare. Burayı da düzenleyelim. E, a bölü b çarpı e, b aslında bu kök hem bunun içinde hem bunun içinde. Bunu şöyle alayım ben daha güzel gözüksün. E, bu şekilde. Bu kök üstü kapsıyor, bu kök altı kapsıyor. Yani kök a bölü kök b eşittir kök içinde a bölü b kullandığımız özellik. E, b yukarı gitti. B bölü kök içinde b kare eksi a x a kare x kare. Bunu da düzenlediğimizde şuradaki b'ler birbirini götürecek. A bölü e, b kare eksi a kare x kare kaldı. Bu da kök içinde. Buna bakalım. E, Wolfram Alpha'dan kontrol ettireceğim. E, Wolfram Alpha şöyle dursun. D bölü dx Arcsin ax bölü b. Bakalım. E, bu gelmiş, düzenlemiş. A bölü B. A bölü B bir eksi kök içinde ax kare bölü b kare. Aynen bu ifadeyi bulmuş. Biz bunu düzenledik. Böyle bir şey bulduk. İşlem hatamız var mı? Yok herhalde. Gözüme çarpmadı. Varsa da özür diliyorum. Ee, öbürüne geçelim ama e, işlem hatam varsa bile şu doğru cevap. Şu. E, arc kosa, kosinüse geçelim. Aynı şeyleri yapacağız. Aynı mantık. Tanjanta da aynı mantık. Kotanjanta da aynı mantık ama yine de göstermek istiyorum. Bu açıya biz y diyelim. Ee, bağlantıda bir sıkıntı mı var? Hayır. Bu açıya biz y diyelim. Burası doksan derece olsun. Ee, burası ax bölü b olsun. Burası bir olsun. Pardon, burası bir olur. Çünkü biz kosinüsü arıyoruz. Neyi arıyorsak onu yazmam, ona göre yazmamız lazım. Şimdi kosinüs ax bölü b ee, devam edelim. Kosinüs ax bölü b ee, pardon. Telefonum çaldı, dikkatim dağıldı, özür dilerim. Kosinüs y eşittir ax bölü b oldu. Ee, buraya yazalım hemen. Bu da bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi oldu. Ee, burayı da yazdık. Daha sonra ha, burada her iki tarafın türevini alıyorum. Ondan önce bir de sin y'yi yazalım. Çünkü sin y'ye de ileride ihtiyacımız olacak. Ya da yazmayalım, ileride bulalım. Ee, burada her iki tarafın türevini alıyorum. Kosinüsün türevi eksi sin y dy eşittir a bölü b dx. Eksi sin y çarpı d çarpı y gördüğüm yere e, burada arklısını bulacağım. Eşittir a bölü b dx. Burada hemen arc, arc kosinüs ax bölü b'yi bulalım. Arc cos ax bölü b eşittir y oldu. Burada y gördüğüm yere de bu ifadeyi yazacağım. Arc cos ax bölü b. Burada gene az önceki işlemlerin aynısını yazıyoruz. D bölü dx arc cos arc kosinüs ax bölü b Ee, eşittir A bölü B çarpı bir bölü eksi sin y. Hemen sin y'mizi bulalım. Karşı bölü hipotenüsten bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi. D bölü dx arc kosinüs ax bölü b eşittir. Eksiyi başa alıyorum. A bölü b'miz dursun. Çarpı bir bölü sin y'miz neydi? Kök içinde, şunu büyütmek istiyorum. Kök içinde bir eksi ax bölü b'nin parantez karesi. Bu da bizim cevabımız. Arc kosinüsün e, türevi bu şekilde alınıyor ve e, başka yollar da var tabii ki. Ben bunu kullanıyorum ve bunu aynı şekilde düzenlemek istiyorum. Eksimiz başta olsun. A bölü B. Şu yukarısı bir bölü bir olsun ki daha rahat gözüksün. Aşağıda kök içinde burada hemen para, payda eşitliyorum. B kare veriyorum. B kare eksi ax kare, a kare x kare bölü b kare. Burayı düzenliyorum. Eksi başta aşağı satıra geçelim karışmasın. Eksi baş, başta a bölü b e, çarpı bir bölü bir bölü e, kök içinde b kare eksi a kare x kare bölü kök b'nin karesi mutlak değer b olarak çıkar ama biz e, e, direkt b yazalım. Bir şey burada sonuçta hmm, eksi olsa bile siz buradan işlemi devam ettirirseniz şu an orada işlemimiz uzamasın. Eksi a bölü b çarpı e, birinci aynen yazıyorum. bir bölü bir buradan geliyor. Birinci, ikinci. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Bu da b kare eksi a kare x kare. Bunu düzenlediğimde de direkt şuradan yazayım. Şu b'ler birbirini götürüyor. Eksi a bölü kök içinde b kare eksi a kare x kare kalıyor. Gene bu bizim düzenlediğimiz halimiz. Wolfram Alpha'dan kontrol ederim. Bu sefer arccos olacak. Bakalım. A bölü B başında eksi var. A bölü B bir eksi a kare x kare bölü b kare. Bunun alternatif formülü var mı? Buradan gidiyor gidiyor. Şöyle bir şey bulmuş. Burada da biz iki kare farkını açabiliriz. Bunu elde ederiz. Bu da iki kare farkı b'nin karesi eksi a x'in parantez karesi. Tamam. Şu, şu şekilde de yazılır. İki kare farkı daha rahat gözüksün diye hemen arc tan ax bölü b'ye geçelim. Gene aynı şeyleri yapacağız.
Bir sıkıntı mı var? Hayır, yok. Şöyle güzelce bir üçgen çizelim. Dik üçgen. Buraya bu sefer teta diyeyim. Farklılık olsun. Teta bu sefer ta tanjanta göre yazacağız. Tanjant neydi? Karşı bölü hipotenüs. Burası da ne oldu? A kare x kare bölü b kare artı bir oldu. Şimdi tan e, tetamızı yazalım. Ax bölü b. Hemen arc tanjantımızı bulalım. Arc pardon. Arc tanjant ax bölü b eşittir teta. Şimdi burada her iki tarafın gene türevini alıyorum. E, tanjantın türevi sekant kare x. Pardon, teta olacak. Sekant kare teta d teta eşittir ax x gitti. A bölü b dx oldu. Şimdi e, seka, burada aslında tanjantın türevini de şurada hızlıca gösterebiliriz. E, yaklaştım. Tan x d bölü d ta, tan x olsun. E, buraya nasıl yazalım? Sin bölü sin, sin, sin x gördüğüm yere s, e, cos x gördüğüm yere de c yazacağım. E, d bölü dx s bölü c. Burada hemen çarpımın pardon bölümün türevini uygulayalım. Üstün türevi sinüsün türevi kosinüs üstün türevi çarpı alt eksi altın türevi kosinüsün türevi eksi sinüs artı oldu çarpı üst. Altın türevi çarpı üst bölü altın karesi e, kosinüsün karesi artı sinüsün karesi de bir ettiği için bir bölü c kare oldu. bir bölü kosekant pardon bir bölü kosinüs sekant bir bölü e, sinüs de kosekant. Burada bir bölü c kare bir, biz bir bölü e, sekant kare olarak buluyoruz. Sekant kare teta d teta, burayı tekrar düzenliyorum eskilerinde yaptığım gibi. Sekant kare teta d teta'ya burada arklı ifademizi yazacağız. Eşittir a bölü b dx. E, teta gördüğümüz yere hemen şunu yazalım. Arctan ax bölü b. Arctan ax bölü b yazdık. Burada hemen düzenleyelim. Gene aynı şeyler. D bölü dx arc tanjant ax bölü b Eşittir A bölü B çarpı bir bölü sekant kare teta. Ee, burayı düzenleyelim. Şuraya ben e, aynılarını yazmak istemiyorum. Bu ifade eşittir A bölü B e, sekant neydi? E, bir kos, kosinüs bir bölü kosinüs. Burada bir bölü sekant da kos kare e, teta olur. Hemen kos teta'yı bulalım. Kos teta da A şey komşu bölü hipotenüs. E, bir bölü burada gene şu ifade eşittir. A bölü B çarpı burada kosinüs teta'nın karesi. Önce kosinüs teta yazalım. E, komşu bölü yani bir bölü bir bölü e, hipotenüs ax bölü b'nin parantez karesi artı bir ama kök içinde. Bunu düzenleyelim. E, A bölü B'yi aynen yazıyorum. E, gene parantez içinde. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. E, o da e, nasıl yapalım? Burada gene payda işleyelim ki işlemler e, hızlıca yapılmış gibi gözükmesin. Ax kare bölü b kare. Bir de burada b kare geldi kök içinde. Bunu düzenleyelim. Kök içinde ters çevirip çarpıyorum. B kare bölü ax kare artı b kare. Buradan da eşittir. Şurası farklı işlemler karışmasın. A bölü B, e, B bölü ax a kare x kare artı b kare ama şurası kök içinde. Burada b'yi kökten çıkardık. Ve aynı şekilde şunlar birbirini götürüyor. E, buradan eşittir A bölü kök içinde ax kare a kare x kare artı b kare geldi. Hemen Wolfram Alpha'dan e, kontrol edelim. Arc tanjant olacak bu sefer. Arctan ax bölü b. Bakalım ne bulacak. Bakalım A B bölü ax kare artı b kare. Bir yerde yanlış mı yaptık? Alternatif formu yok. Hemen kontrol ediyorum. Bir yerde hatamız var. Videoyu durdurup bir dakika. Evet, geldim. Çok özür diliyorum herkesten. Şurada bunun karesini yazmayı unutmuşuz. Bunun karesini yapıp işlemlerimize devam edelim. Bunun karesi olacak. Şu parantezin karesi buradan eşittir. A bölü B çarpı e, kökler kalkacak şöyle. B kare bölü ax kare artı B kare gelecek. Bu sefer şu B ile şu kare birbirini götürecek. Buradan da eşittir A B bölü A kare x kare artı B kare. Bu muydu? Buydu. Burada çok küçük bir işlem hatamız var. Şu iki, iki değil, iki, iki de bu x gibi durmuş. Tamam. Ee, bu da bu şekilde arkadaşlar. Ee, son olarak ark kotanjantı bulacağız. Gene aynı şeyleri yapacağız. Şunun tıpkısının aynısı olacak ama yapmak istiyorum. Ee, gene bu sefer kotanjanta göre yazacağız.
Bu sefer y diyeceğim. Y kotanjant komşu bölü karşı. Buraya hemen ax bölü b diyorum. Buraya bir diyorum. Buraya da bir artı a, a kare x kare bölü b kare diyorum. Hemen kotanjantımızı yazalım. Yani kotanjant y'mizi, kotanjant y eşittir ax bölü b. Biliyoruz ki öbürlerinden işimize ark kotanjant lazım olacak ileride. Ark kotanjant ax bölü b eşittir y. Daha sonra burada her iki tarafın türevini alıyorum. Ee, kotanjantın türevi eksi kosekant kare y dy eşittir a bölü b dx. Şimdi burada da hızlıca kotanjantı bulalım. Kotanjant eşittir. Ben gene kotanjant x eşittir. Ben gene e, cos x yerine c, sin x yerine de s yazacağım. Bu da c bölü s'dir. Burada her, gene her şey, her iki tarafın türevini alalım. E, şu x yazmama gerek yok. D bölü dx, yani d kotanjant x bölü, burada da x gelecek o şekil. O şekilde. Üstün türevi kotanjantın türevi eksi sinüs, sinüs x, sin x yazayım adı. Hadi. Üstün türevi çarpı alt eksi altın türevi kosinüs e, çarpı üst cos x bölü altın karesi sin x'in parantez karesi eşittir eksi parantezinde s artı c bölü s kare. Burası sinüsün karesi artı kosinüsün karesi birden bir. Eksi bir bölü s kare. Bu da eksi e, kosekantın kosekant kare x. Kosekant da bir bölü sinüs x. Bunu biliyoruz. E, burada hatta şunları da yazalım, kafa karışmasın. E, devam ediyorum. Eksi kosekant kare y d y gördüğüm yere arklı ifadeyi yazacağım. Eşittir a bölü b dx. Y dediğim şey benim ark kotanjant ark kotanjant ax bölü b. Evet. Burada gene yalnız bırakıyorum. D bölü dx ark kotanjant ax bölü b. Yani bunun türevi demek istiyorum burada. Eşittir a bölü b e, kosekant y, kosekant kare y de karşıya bölü olarak geldi. bir bölü eksi kosekant kare y. Bu şekilde. Kosekant kareyi karşıya attık. D'yi yazdık şurada. Arkotu yazdık. E, A bölü B yazdık. D x'imiz de buralarda.
E, devam edelim. E, burada gene işlemleri düzenleyeceğiz. D bölü dx arc kotanjant ax bölü b eşittir. A eksiği başa atıyorum yine. A bölü B kosekant kare yerine de e, sin kare y yazıyorum. Hemen sin kareyi bulalım. E, üçgenimizde sin y'miz ne? Karşı bölü hipotenüs. Yani bir bölü kök içinde bir artı a kare x kare bölü b kare. Bu bizim sin y'miz. Bunun karesini alırsak da e, sin kare y'miz de bir bölü bir bölü e, kök kök kalkıyor. B kare artı a kare x kare bölü b kare. E, payda eşitledim burada. Şuraya b kare verdim. Şöyle. Devam ediyorum. Sin kare y'mizde birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp b kare bölü b kare artı a kare x kare. Burada e, şu denklemde sin kare y gördüğüm yere bunu yazacağım şimdi. D bölü dx arc kotanjant ax bölü b eşittir eksi a bölü b, şu a, a bölü b çarpı sin kare y. Sin kare y gördüğüm yere de bunu yazıyorum. B kare bölü b kare a kare x kare, burada şunlar birbirini götürdü. Eşittir. Yani bu ifade eşittir. Eksi A B bölü b kare artı a kare x kare oldu. Hemen Wolfram Alpha'dan kontrol edelim. Arccot ax bölü b a eksi A B bölü a kare x kare artı b kare. Doğru yapmışız. Doğru. Evet arkadaşlar, bu şekilde arcların türevi. Burada ax art, ax bölü b yerine e, ax artı c bölü d de yazılabilirdi. Bu sefer buna göre işlem yapacaktık. Burada ben mantığını anlattım. Tek bir tane de anlatmak istemedim. İzleyen insanlar hepsini izlesin, e, daha rahat alışsın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Hatta buraya biz direkt fx deyip f üssü x'i de yazabilirdik yerine göre. Ama bir şey olmaz. Ee, anlaşılır olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.